Merhaba arkadaşlarım, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok değişik bir formatla karşınızdayım. Instagram'dan beni takip edenler bilirler arkadaşlar. Geçen hafta ben yeni bir format başlattım. İl il Türkiye diye. Her hafta bir kura çekiyorum. 81 ilimizi koydum bir fanusun içine. Bir kura çekiyorum ve o kurada çıkan ilimizin geleneksel bir yemeğini, tatlısını yapmaya çalışacağım arkadaşlar sizlere. Şimdi geçen hafta Ağrı ilimiz çıktı kurada ve büyük bir heyecanla başladım araştırmaya. Çok güzel, çok değişik yemekleri var. Çok keyif aldım Ağrı'nın lezzetlerini araştırırken. Abdigör köftesi diye bir köfte vardı. Onu yapacaktım sizlere. Ama o gerçekten inanılmaz bir performans harcanması gerekiyor. Özel aletleri var. Taşları, dövdükleri, tokmakları. Eti döverek yapıyorlar çünkü bir saat kadar. Onları bulamayacağım için ondan vazgeçtim. Sonra bir aile dostumuzun kızı Pelin'cim sağ olsun. O da Ağrılı bir beyle evli. O bana çok yardımcı oldu. Onlara özgü ayran aşı çorbasını yapmamı önerdi. Tabii örneğin keşkek her yörede vardır keşkek ama keşkeğin içine koyduğu malzeme bir iki bir şeyi değiştirince ya da yapış stilini değiştirince ne oluyor? O yöreye özgü oluyor. Bu ayran aşı çorbamızın da özelliği olmazsa olmazlar arkadaşlarım. Birincisi kabak var. Bu Pelin'cim anlattı. Kayınvalidesi Ağrılı. Kayınvalidesi çocukken aslında anneleri falan çorbanın içinde kabak çiçeği kullanırlarmış. Kabağın kendisini değil de kabağın çiçeğini kullanırlarmış. Bu arada Ağrı'da çok kabak yetişirmiş. Kabak tarlaları varmış çok.
Ama sonra sonra gitgide kabak çiçeği bulunamadığı için kabak kullanmaya başlamışlar. En önemli özelliği kabak ve ben burada İzmir'de bulamadığım için bunu Erzurum'dan getirttirdim arkadaşlarım. Aşotu bu. Kişniş aşotu. Bu çorbanın olmazsa olmazlarından ama aşotu bulunamadığı zaman da bu çorbaya taze nane koyabiliyorlarmış. Taze nane ile yapıyorlarmış arkadaşlarım. Benim kişnişim de, yani aşotum da salamura bir şekilde geldi. Tuzlu. Onu kullanacağım. Bir de bu çorba için size anlatmak istediğim, bu çorbayı normalde genelde Ağrılılar bayram ziyaretlerinde misafirlerine ikram ederlermiş. Yani çorba, örneğin biz tatlı börek, çörek yaparız. Onlar çorbayı ikram ederlermiş. Bakalım bizim damak tadımıza da uygun bir çorba Egelilerin anladığım kadarıyla. Beraberce yapalım inşallah. Bakalım nasıl olacak. İnşallah becerebilirim. Ağrı usulü ayran aşı çorbamız için ben buğdayımı akşamdan çok iyi bir şekilde yıkadım. Aşurelik buğdayımı ama böyle elimde ovalaya ovalaya yıkadım arkadaşlar. Sonra üzerine su koyup bir taşım kaynattım. Sonra bunu sofra bezine sardım. Sabaha kadar o şekilde bekledi arkadaşlarım. Ondan sonra bakın. Ondan sonra düdüklüye koydum bunu. Yaklaşık 20-25 dakika pişirdim buğdayımı. Bu şekilde bembeyaz bir buğdayım oldu, pişmiş bakın. Buğdaya ihtiyacımız var. Haşlanmış nohutum var. Yoğurdum var. Kabak, yumurta, kuru nane ve tereyağı. Hadi bakalım o zaman sizinle beraber yapmaya başlayalım. Şimdi ilk önce bunu ocağın üzerine alacağım. Kaynatmaya başlayacağım. Bu kaynarken biz sizinle kabakları ayarlayacağız. Evet arkadaşlarım, kabaklarımı soydum. Görüyorsunuz. İki de ortadan ikiye ayırdım. Şimdi kabaklarımın bir kaşıkla orta kısımlarını alacağım arkadaşlarım. Şöyle orta kısımlarını alacağım. Şu şekilde.
Evet arkadaşlarım, böyle içlerini çok zor içlerini aldım çünkü benim kabaklarım çok tazeymiş. Böyle biraz daha zorladım mı kırılacaklar. Böyle bu şekilde aldım. Bu arada tabii malzemeler de size unuttum. Çorbanın tabii ki en önemli malzemelerinden bir tanesi aş otu, kişniş. Eğer bu yoksa elinizde bunu taze nane ile de yapabilirsiniz arkadaşlarım. Şimdi ben bunları küçük küçük tavla zarı büyüklüğünde doğrayacağım. Evet arkadaşlarım, çorbamız kaynamaya başlamış. Bakın ne kadar güzel bir rengi var, görüyor musunuz? İşte bunun sırrı buğdayı çok güzel yıkamak arkadaşlarım. Şimdi ben nohutunu da içine atıyorum. Şu şekilde. Şimdi kabaklarımızı atıyorum içine. Şimdi kabaklarımız biraz pişene kadar, daha doğrusu ben bunun yoğurtlu sosunu hazırlayana kadar kabaklarımız biraz pişecek arkadaşlar. Evet arkadaşlarım, sosumuz için bir tane yumurtamı kırdım akıyla birlikte. Bir kaşık, yarım kaşıktan biraz fazla unumu koydum. Yoğurdumu koyuyorum. Ve güzelce bunları karıştırıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlarım, güzel bir şekilde çırptım. Şimdi çorbamın suyundan içine koyacağım, alıştıracağım. Bu arada ben çorbama tuz koymayacağım. Neden koymayacağım? Çünkü benim aldığım aş otum arkadaşlarım, şu yani aş otum, tuzlu, salamura şeklinde tuzlu. Bunun tuzu çorbaya yeteceğini söylediler. O yüzden tuz koymuyorum arkadaşlarım. Şimdi suyundan koyup alıştıracağım. Evet arkadaşlarım, bakın kabaklarımız da pişti içerisinde. Şimdi sulandırdığım yoğurtlu sosumu içerisine dökeceğim. Yoğurtlu şeyler pişirirken ne yapıyorduk arkadaşlarım? Döktükten sonra kaynayana kadar karıştırmayı kesinlikle bırakmıyorduk. Ortasından döküyoruz arkadaşlarım. Sürekli karıştıracağız arkadaşlarım. Püf noktası bu. Yoğurdumuz kesilmemesi için. Birincisi yoğurdumuzu alıştırıyoruz. İkincisi sürekli karıştırıyoruz arkadaşlarım.
Evet arkadaşlarım, çorbam kaynamaya başladı. Kaynıyor. Şimdi bakın yoğurdum hiç kesilmedi, görüyor musunuz? Hiç kesilmedi. Harika bir görüntüsü var şu anda. İnanılmaz iştah kabartıyor. Şimdi aşotlarımızı içine atıyorum arkadaşlarım. Renk harika. Çok güzel. Bir 3-4 dakika bu şekilde kaynatıyorum arkadaşlarım. Evet arkadaşlarım, çorbamız pişti. Şimdi ben bunun altını kapatacağım. Dinlenmeye bırakacağım. Ve o arada tereyağı eriteceğim. Arkadaşlarım, bunun üstüne tereyağı koyarsak eğer sıcak tüketmemiz gerekiyor. Soğuk tüketirken de sıvı yağ koymamız gerekiyor. Yani zeytinyağı. Şimdi ben bunun ağzını kapatıyorum. Altını kapatıyorum ve dinlenmeye bırakıyorum. O arada da tereyağlı naneli sosumu hazırlayacağım. Çok güzel bir kokusu var. Harika kokuyor arkadaşlarım. Üzerine de tereyağımızı gezdiriyoruz. Hadi bakalım, bize afiyet olsun. Evet arkadaşlarım, çorbamız pişti. Ben tadına baktım. Çok güzel bir lezzeti var. İnşallah <laughs> Ağrı usulü ayran aşı çorbasını yapabilmişimdir. Beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basın. Yorum yaparsanız özellikle Ağrılı arkadaşlarımdan yorum bekliyorum. Çok mutlu olurum. Ve hala kanalıma abone olmadıysanız abone olmanızı istiyorum. Mutlu kalın, sağlıklı kalın, hoşça kalın ve en önemlisi de sevgiyle kalın.